Belediyeyi çağdaş bir belediyecilik anlayışıyla katılımcı, şeffaf ve hesap verebilir bir şekilde yönetmeye söz veriyoruz. Ortak akılla Ankara'yı Ankaralılarla birlikte yöneteceğiz. Şeffaf, katılımcı bir yönetim gelecek, kentin her tarafına eşit hizmet edecek. Aç insanı doyurmaktan, insanları iş sahibi yapmaktan daha büyük proje var mıdır Allah aşkına? Kimse yatağa aç girmemeli. Okumadık çocuk kalmamalı. Tasarruf, tasarruf, açık ihale, şeffaflık sonuna kadar götürmeye çalışacağız. Mesela yapılacak projelerin içerisinde bazılarını erteleyip eğer daha bir ekonomide düzelme olmazsa hiçbir Ankaralı'yı açta açıkta bırakmamak için o yana yöneleceğiz açıkçası. Herkesin bir öncelikleri var. Benim önceliğim halkın sağlığı, halkın canı. Ve biz devlet memuruyuz. Siz bakmayın böyle kocaman sıfatlar yakıştırılıp da işte protokolda şurada oturuyor, burada oturuyor dese de sonuçta herhangi bir kamu dairesinde memurdan hiçbir farkımız yok. Bir tek derdimiz var. Ankara halkına hesap verip asfalt beton belediyeciliği yapmadan bir tane Ankaralı'nın yatağa aç girmemesi, okumayan bir tane çocuğun kalmaması, Ankara halkının sağlıklı yaşaması ve mutlu yaşamasından başka bir derdimiz yok. Ankara için çılgın projem Ankara'yı zengin etmek, işsizliği azaltmak. Namusumla, haysiyetimle, şerefimle bu görevi tamamlayacağım. Kendime çalıyor ama çalışıyor dedirtmeyeceğim. Görev sürem bitince de başım dik, alnım açık, vatandaşın içinde gezeceğim. Çoluk çocuğuma bırakacağım en büyük miras da dürüstlük olacaktır.
Beslemeye çıktık. O yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Polatlı'ya içme suyu sağlayan ana iletim hattı üzerindeyiz şu an.
Temizlik ve dezenfeksiyon hizmeti vermek üzere bütün ekiplerimiz sahada.
Benim önceliğim halkın sağlığı, halkın canı.
Mesele benimle ilgilenmesi.
Yani o olmasa gerçekten ben şu anda açtım.
Tohumluk, buğday, nohut, mercimek gibi şeylerin dağıtımından çok çok memnunuz.
Çiftçi olarak Allah razı olsun desteği için.
NATO yolu raylı sistem uzatma hattının ihalesi.
19 Mayıs coşkusunu ve heyecanını birlikte yaşamak için harekete geçeceğiz.
Yapısal kalkınmaya destek verecek nitelikteki ürünlerimizi sunmaya başladık.
Hem vatandaşlarımızı hem de sürücülerimizi korumak için sürücü kabini yaptırmaya başladık.
Tesisi Türk güreşine kazandıran
Deprem ülkemizin gerçeği bir.
Temelini çözülemeyen su sorunu kökten çözüldü.
Koronavirüse karşı mücadelemizin çılgın projem yok. Veresiye defterindeki
İyilik hareketi ise genişleyerek devam etti.
Veresiye borcunu silelim demiş, parasını ödemiş.
Türkiye'ye yayıldı.
Bak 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 adam ne yazmış, hesap veriyoruz. Adamın yaptığı yola bak.
Türkiye Cumhuriyeti'ni sembolize etmektedir.
Izgaraların yol seviyesine getirilmesi.
Ankara Büyükşehir Belediyesi köyümüze ücretsiz internet hizmeti getirmiştir.
Allah razı olsun Mansur Başkan. Çektiğimiz çile bitti başkan.
Ankaralılar evde kalırken biz de sokaklarda altyapı imalatlarını tamamlıyoruz.
Çubuk bir barajı rekreasyon alanını hizmete açıyoruz.